İslam Memiş'in Milli Gazete'ye verdiği röportaj. Ne dolar ne altın, Memiş açıkladı. Bunu alan %100 kâr edecek. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, ekonomide yaşanan gelişmelere ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Memiş, dolar, altın ve gümüş fiyatlarına değindi. Dolar ve altın fiyatlarıyla ilgili dikkat çeken tahminlerde bulunan İslam Memiş, piyasalardaki son gelişmelere değindi. Memiş, gümüş fiyatlarının ciddi biçimde yükseleceğine dikkat çekti. İşte Memiş'in açıklaması. Gümüş fiyatları ne kadar artacak? Şu an gümüşün gram fiyatının 10 lira bandında olduğuna dikkat çeken Memiş, gümüşün gram fiyatındaki şu anki koşullarda 10 liranın üzerinde kalacağını tahmin ediyorum. İşgal durumunda ons altının artışıyla birlikte gram altın ve gümüş altın da artacaktır. Yıl sonunda gümüşün gram fiyatının 20 lira olacağını düşünüyorum. Gümüşün ons fiyatını da 40 dolar seviyesinde beklemeye devam edeceğim. Yıllık öngörümde herhangi bir değişiklik olmadığını hatırlatmak istiyorum ifadelerini kullandı. Memiş'ten dolar ve euro yorumu. FED tarafından piyasalarda bir sürpriz yok. Euro TL kuru, dolar kurunu takip etmeye devam edecek. Euro dolar paritesinde de herhangi bir agresif dalgalanma beklemiyorum. Belki tepki yükselişleri olabilir. Gram altın ne kadar olacak? Gram altın ons değerinden destek görerek kendisini 800 liranın üzerine attı. Ancak bu yükselişlerin kalıcı olmayacağını düşünüyorum. Bu hafta gram altını 790-820 lira aralığında takip edeceğim. Altının ons fiyatı 1840-1860 arasında takip edeceğim. Kısa vadeli yükselişlerin kalıcı olmayacağını belirtiyorum. Yıl sonunda gram altının 1450 lira, altının ons fiyatı 2150 dolar olacak.